Arkadaşlar, ben Ece. Bugün size bir bilgi videosu çekiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. 1. Birçok insan 7 haftada kendi ağırlığı kadar çöp üretir. 2. Çöplerin üçte biri ambalaj malzemelerdir. 3. Doğaya atılan bir pet şişe kapağının biyolojik olarak bozulması yaklaşık 400 yıl sürer. 4. <laughs> Dondurma külahı en çevre dostu ambalajlardan biridir. 5. Bitmiş piller rastgele çöpe atıldığında içlerindeki kimyasallar toprağa, havaya ve suya karışarak canlıların zehirlenmesine sebep olur. 6. Almanya'da kağıtların %80'i geri dönüştürülüyormuş. 7 de 1 ton kağıdın geri dönüşümü 17 ağacın kesilmesini önlermiş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahakine görüşürüz. Bay bay.